Ya harbi anahtar nerede ya? Bu sefer Tolga yapsın hadi.
Neredeydi?
Aa ya, kanka yatağın altına. <laughs> Olur.
Arda sakızını sen mi aldın?
Ya
Sakız kutunu sen mi aldın? Nerede o zaman?
yatağın altına gir bakayım ne yapacak gerçekten. Hı. Bekle.
İyi parmağa bak.
Daha gergin. Diğerinde sadece bir tane var. Burada da görmezse maldır.
Görmez.
Bekliyoruz.
Özür dilerim.
Lan burada bir yerde. Abi ağzımla söyledim ya.
Bu
Mal Buse Outlast kurs. Ya şu Buse'nin dediklerini yapma kanka. Beni dinle diyorum.
salak senin dediğini yaptık zaten. Aptal.
Ya tamam da bak. Yatağa giriyor. Adam odadan çıkınca diğer odaya giriyor. Zaten adam o odaya bakmaya gidiyor.
İyi de ben mi dedim ya?
<laughs>
Allah Allah. Ne yapalım?
Şimdi adam gidecek zaten. Bu gidecek adamın bakacağı odaya <laughs> gidecek geri.
Susar mısınız?
Teşekkürler.
Abi bu 2 saat daha sürer ya.
Odalardan birinde bence. Burada yok.
Buradaydı demin burada.
Hayır, anahtardan bahsediyorum ya.
Şimdi bak, bak. Şimdi adamın bakacağı yere gidiyor. Bak.
Bak.
Bak. Salak işte.
Lan neresi? Anahtar yok işte. Anahtar burada bir yerde.
Lan bak. Gitsene bak Buse şu an haklı.
Boş yapmaz mısınız?
Tamam işte burada arayacağız. Tamam.
Outlast Buse kurs ama.
<laughs> Outlast BUSE KURS.
Ne yapıyorsun?
Dur. Mouse yeni elime geçti. <laughs> Outlast BUSE KURS. Nereye geldik?
Adam buradan çıkmaz bence artık.
Aa doküman.
Hı. Yani geldik şeye. Neydi? Parkur.
Aha anahtar.
İşte bu. Anahtar.
Aynen kanka, şöminenin orada anahtar.
Aha burada. <laughs> Aynen kanka şömine.
Şimdi nasıl çıkacağız?
Akıl hastanesinde de şömine diyor ya, deliriyorum ama.
Diğer ama çıplak adamların olduğu bölümdeki şey orada.
Ya hadi hadi işine kadar. Aynen kanka.
Ya sus ya.
Böyle de görmezse artık bizi. Çüş.
Görmez görmez. O bu adam burada da mı?
Burada şu an dibimizde.
Ay. Bak. Yatakların altına bakıyor.
E bizimkine bakmadı. Dibinizde dibindeyim. Bak bakmadı ki benimkine gidiyor.
Akıllı deli. Akıllı deli.
<laughs> Akıllı deli.
Tamam. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çıkamayacağız.
Yani sen sus, Outlast Buse kurs ya.
Bu adam burada olduğunu biliyor bence.
Dur 200 IQ bir şey deneyeceğim.
Yani.
Evet, her şeyde 200 IQ diyor bize bu küçük ya.
Ay! Ananı sikeyim.
<laughs>
Altıma sıçtım. Kaç!
Kimse kendini
Aa! Aa!
Ya şu kapıları kapatma süreyle oyunu bitirin işte ya.
Aa! Ya ananın amı. Ya ama yakalanmayalım ne olur. Hadi.
Geldi geldi.
Hadi.
Geldi geldi.
Hadi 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 hadi. Ah.
Ne oldu lan? Ne oldu? Oh kaçtık.
Hayır hayır.
Hı hı.
Ananı sikeyim.
Uy.
Sonunda. Oh be. Ama.
Onun silahını bilmiyor.
Ananı sikeyim.
Aha. Tamam güzel.
Adamın götü, adam sıkıştı Arda.
Sıkıştık burada.
Burası açılacak şimdi. Ha, burayı açacağız.
Adamın silahını al.
I'm stuck. Arda,
I'm stuck stop brother.
I'm stuck.
Tamam buradan nereye gideceğiz? Üste mi?
Ananı sikeyim ya. Damadın yanına gidiyoruz.
Evet. Yavaş yavaş damada gidiyoruz.
Damat. Aşağı mı ineceğiz? Aşağı ineceğiz. Ama yavaş mı gitsen ne yapsan?
Yavaş olmaz. Teamwork.
Bu Valorant kaldırır mı?
Bu mu?
Evet.
<laughs> 200 FPS alıyorum.
Gerizekalı senin bilgisayarın demiyorum ya of.
Salak ya. Mal işte mal. Özürlü özürlü. Anlamıyor ki bir şey.
Allah kahretsin.
Thank God you survived.
Oh!
Mal ya. Diyor ki bir de 200 FPS alıyorum.
I feared that secular maniac would carve you up like others.
<laughs> Ne diyorsunuz
<laughs>
Ya.
ya?
Tamam Arda.
Ya. Ya.
We're close now.
Boomer ya. Bu mizah.
Martin'e bul diyor. Ya kardeşim siz susun ya.
Sana akıl hastanesindeki bilgisayardan bahsediyoruz.
İçeride bu götürüyor. Allah.
Diyorsun ki <laughs> sen öyle san. 200 FPS alıyorum.
Oğlum hangi bilgisayardan olduğunu ben de bahsetmedim ki. Boş yapmayın. Lan bu ne?
Duvarı kırsana balyozla.
Oha lan ben.
Asiktir.
Oha Tolga.
Spiderman.
Oha Buse.
Ben niye böyle
Ya hadi lan sen gül de ya işine yeter ya.
bir şey bak. Bıktım ya.
Destek duruyor.
Peki bu niye burada? Neyse boşver.
Açık dolaba gir hadi sen. Ha doküman.
Aha.
Hadi İngilizceni geliştir.
Burada neden Türkçe değil? Türkçe ayarlardan neden Türkçe yapmadın?
Buradan bu niye Türkçe yapamadım çünkü çok uğraşmadım.
Ya, Türkçe'ye basacaktın sadece.
Çünkü desteği yama olacak.
Türkçe yok.
Niye çakma mı indirdin oyunu?
Hayır. Uğraşmadım dedim ya.
What? Ha. Fuck.
Lan buradan geldik zaten. Nereye gideceğiz?
Bunlar nasıl yaşayacak?
Ha burada kapı varmış ya. Oo.
Yangın çıkacak da burada galiba. Yangın var bir yerde.
Oo burada burada burada.
Bak yangın var. Ve tırman. Ben demiştim. Haha.
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us.
Tipe bak ya.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about
Su vanalarını çevireceksin.
O zaman dur.
God.
Baba David Annapurna. Rick Trigger. Please accept the immediate resignation of orderly 53 119 20 David Annapurna <laughs> diyor.
119 20.
İngilizceyi de geliştirdik.
So let it burn.
Nereden gideceğiz? Buradan mı?
Burn the whole goddamn thing down.
Su vanaları.
You want it?
Nereden gideceğiz ya? Ha buradan eğileceğiz.
Kapı ne? Hadi.
Lan gittiğimiz yere geri döndük.
O aradan geçsene ya.
Hangi ara?
Geri dönme. Hani dedin ya geldiğimiz yere geri gel. Tamam işte buradan devam et.
Çok mantıklı. Buse abla çok zekisin. Tolga nerede?
Burada su zehirlenmesi yaşıyor.
Buradayım kardeşim.
Tolga niye hiç konuşmuyor?
Su zehirlenmesi yaşıyor.
Öyle.
<laughs> Sus.
Aptal.
Aha bana.
Tamam bana. İki vanayı açıp buna basacak.
Ha su yokmuş. İki bana basmamız lazım.
Orada tabela vardı.
Aha.
Keşke.
Aha.
Aa ben.
Hayır ya bu böyle
Atarım istersen şeyine de. Çok bayağı büyük şey dosya.
Tamam bak. Yeter yeter. Tabelalara bak.
Kanka çok güçlü mü?
Bak karşında tabela var. Duvarın karşısı. Vallahi saldıracak üstüne.
Saldıramaz. Saldırır.
Ay. Ya bak Arda üstüne koşuyorsun ama ya.
Evet.
Oç bir de pikliyor.
Tamam o buradan sığmaz kaç.
Aha. Bir anda durdu.
Aga be.
Salak ya.
Aga be.
Reis ne yapıyorsun reis?
Normal.
Hmm. <laughs> Normal.
Aha.
Bas. Bana.
Birincisini açtık.
Deri de bence öbür uçta.
Bence de.
Bu yolun sonunda.
Ya yine böyle mi? Sağ kolu kes.
Geliyor.
Aa! Helal. Tak. Tamam. Düğmeye basabiliriz.
Fizikten 70 almışım. Çok iyi lan.
Helal be.
Benim 5 tane sınavım var. Başka yok. Ay, gelirdi şimdi herhalde. Aç.
Yok dibimizde.
Saklanmaya ne dersin?
Yok kapıyı tıklatmadı.
Kapıyı tıklatıyor, kırıyor. Onları altıma sıçtım.
Tolga'yı niye videoya alıyoruz ki?
Bak çıkarım ha.
Geliyor. Hayır ya, saklan.
Tamam. Gizlendim.
Ay.
İyi.
Olur açma bunu.
Sizi aldık.
Oh. Allah'ım. Bunu da açma.
Diğerini açtı.
70. Ortalamamız
Allah Allah. Beyni yok.
ya sikerim.
Artık gitsen olur mu? Çok güzel olur bence.
Hala aynı yerde sabırsız herif.
Tamam bekliyorum. Biraz bekleyeceğiz o zaman.
Bekle ya. 2 dakika bekle. Bak 2 dakika beklemediğin için 10 dakika beklemiş oluyorsun.
Doğru. Ne zaman çıkayım?
Biraz bekle.
Hmm.
Çıkayım mı?
Yok.
Çıktım.
Direkt bas. Adamı şey yapma. Bakma hiç.
Ya sen de hala aynı yer.
Yok. Keyifli ya Allah'ım, delireceğim ya. Bas saklan. Saklan. Saklan, saklan. Kasıyor kasıyor, yağmuru kapat.
Adam hem video çekiyor, hem yayın açıyor, hem de ultra mega bra kalitede oynuyor.
Ve zaten.
Ultra bra.
Aha. Bu da benim farkım.
O ne lan?
Allah.
Korkmadım, biliyordum. Haha.
Ben bilmiyordum.
Oha, yerden kalkarken bir parmağı olmadığı için Spider-Man duruşu yapıyor.
Haksızlık. Hop burada bitirdim o zaman.
O zaman. Oo.
Yok ya yok. Bunlar